Evet, Favorit ikinci videomuz geliyor. E, ateşleme sırası en çok sorulan sorulardan birisiydi. Ateşleme sırası gördüğünüz gibi şu an resimde. Ama ben bir de uygulamalı göstereyim. Burada bir, üç, dört, iki çalışır ateşleme sistemi Skoda bu modellerinde. Birinci silindir şu kablo gördüğünüz gibi. üç, aynen şurada üçüncü silindir. dört bu kablo en sağdaki ve iki ikinci silindir. Bu şekildedir. Orijinal sıralaması Skoda'nın bu şekildedir. Orta gördüğünüz gibi endüksiyon bobinine geçiyor. Orijinal sıralama bu şekilde. Yeni videolarımız gelecek. ticizonline tarafından çekiliyor. Lütfen bu videoları kullanırken ticizonline'ı etiketlersiniz. Teşekkür ederiz. Burada daha kolay işlem yapabilmeniz için kablo değişimi, kapak değişimi, televizyon makarası değişimi, termostat değişimi gibi şeyler videoları devamlı çekip sizlere göndereceğiz. Burada e, istemiş olduğunuz bir video varsa da lütfen mesaj atın. Biz kısa sürede çeker size göndeririz efendim.